Harbiden Kanuni Sultan Süleyman Viyana'yı alsaydı neler olurdu? Avrupa çöker miydi? Osmanlı devasa bir güç mü olurdu? Şu on dakikacık videoyu sonuna kadar izleyin. Söz veriyorum hepsinin cevabını size vereceğim. Önce sizlerle Viyana'yı kuşatıp surları yıkarak Kanuni Sultan Süleyman'la birlikte şehri fethedeceğiz. Ardından beraber fethin ilk sabahı şehri dolaşıp şehrin nabzını tutacağız. Daha sonra fethin sonuçlarını birlikte analiz edip bütün sorulara cevap vereceğiz. Ee, bir alternatif tarih videosu böyle olmalı değil mi? Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu bitirdikten sonra mutlaka düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Şimdi gelin bu haftanın konusuna başlayalım. Biliyorsunuz ki Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz yirmi dokuz yılındaki Viyana kuşatması lojistik yetersizlikler ve kötü hava koşulları yüzünden başarısız olmuştu. Şiddetli yağmurlar yolları çamur deryasına çevirerek ağır kuşatma toplarının Viyana'ya ulaşmasını maalesef engellemişti. Ve bu durum Osmanlı ordusunu surları yıkmak için gerekli silahlardan mahrum bıraktı. Ayrıca yaklaşan kış ve askerler arasında yayılan hastalıklar kuşatmanın devamını imkansız hale getirmişti. Kim bilir belki de bütün bu olumsuzluklar yaşanmasaydı, yani hava şartları elverişli olsa ve ağır toplar sorunsuz bir şekilde Viyana önlerine kadar getirilebilseydi kuşatmanın seyri tamamen değişebilirdi. Yeterli kuşatma silahına sahip bir Osmanlı ordusu o dönemdeki Viyana'nın zayıf surlarını çok daha kolay aşabilir, şehri savunmasız bırakabilirdi. Gelin şimdi böyle bir durumu, yani her şeyin elverişli olduğu bir anı birlikte yaşayalım. Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'dasın ve bir Yeniçeri askerisin. Osmanlı Padişahı Kanuni büyük bir ordu toplamış ve Viyana'ya sefere çıkmak üzeredir. Ve sen de bir Yeniçeri askeri olduğun için orduda yer alıyorsun. Orduyla beraber İstanbul'dan yola çıkıyorsun. Edirne'den Belgrad'a zorlu yolları aşıyor, Macar ovalarından geçip Tuna Nehri boyunca ilerleyerek Viyana'ya varıyorsunuz. Geldiğiniz yoldaki topraklar az da olsa ıslak ve çamurluydu. Ama ordu hiç durmadı. Çünkü kış gelmeden orada olmalıydınız. Ve öyle de oldu. Kış gelmeden Viyana'ya vardınız. Pargalı İbrahim Paşa'nın emriyle kuşatma hazırlıklarına başladınız. Önce surların en zayıf noktalarını tespit ettiniz. Sonra daha önce getirmediğiniz o büyük topları bu noktalara yerleştirdiniz. Bir yanda ordu hendekler kazıdı, siperler oluşturdu. Diğer yandan kuşatma kuleleri ve lağımcılar kalenin kalbini hedef almaya hazırlanıyordu. Tüm hazırlıklar bittiğinde Pargalı İbrahim Paşa'nın emriyle kuşatma topyekün başlamıştı. Top atışları surlarda gedikler açıyor, duvarları yerle yeksan ediyordu. Her gülle vuruşunda kalenin titrediğini hissedebiliyordun. Ve nihayet sabırsızlıkla beklediğin o saldırı emri verildi. Hep birlikte kılıçlarınızı çektiniz, Allah Allah nidalarıyla surlara doğru koşuyorsunuz. O kalın ama parçalanmış duvarları aşıyor, diğer yandan kapıları koçbaşlarıyla kırıyorsunuz. Kale burçlarındaki korkak askerleri oklarla birer birer yere seriyorsunuz. Bir düşman arkadaşlarından birini arkadan vuracakken sen onu okunla avlıyor ve arkadaşını kurtarıyorsun. Okunu elinden atıp kılıcını kuşanıyorsun. Şehrin dar sokaklarında cenk ediyor ve büyük bir öfkeyle düşmanları yere seriyorsun. Yeniçeri kardeşlerinle düşman askerlerinin direnişini tamamen bitiriyorsunuz. Kılıçlarınızdan kan damlası, yüzünüzde coşkulu bir ifade ve dilinizde Allahu Ekber nidaları var. Artık kale düşmüş ve sonunda direniş sona ermişti. Artık Viyana toprakları Osmanlı Devleti'ne geçmiş bulunmaktaydı. Siz kale içlerinde koşup bağırarak artık bu topraklara barış ve adalet geldi diyorsunuz. Şehirde asayiş yeniden tesis edilmeye başlanırken gün yavaştan kararmaya başladı. Siz de çok yorulduğunuzdan ganimetlere koşmak yerine gidip bir köşede sabahlıyorsunuz. Sabahın ilk ışıklarıyla uyandığında şehrin sokaklarında atlar, develer, top arabaları ve askerler hareket halindeydi. Dün şiddetli bir cenk yaşanan o dar sokaklar şimdi temizleniyordu. İnsanlar pencerelerinden sizi izliyor, yüzlerinde endişe ve merak karışımı bir ifade bulunuyordu. Sonra surlara çıkıyorsun. Dün top güllelerimizin açtığı gedikler hala tütüyordu. Burçların tepesinde sancaklarımız dalgalanıyor, uzakta Tuna Nehri gümüş bir şerit gibi parlıyordu. Çatılardaki haçlar yerini hilallere bırakmaya başlamıştı. Bir an durup etrafınıza bakıyorsunuz. Dün savaştığınız, öldürdüğünüz, kanını döktüğünüz insanlar şimdi şehirde bir arada yürüyordu. Değişen tek şey ise insanlar değil, yönetimdi. En çok merak ettiğin yer Habsburg Sarayı'ydı. Dışarıdan bakınca heybetli duran saray, içeri girince daha da görkemliydi. Sarayın koridorlarında geziyorsun. Duvardaki tablolar ve heykeller bizden önceki sahiplerinin ihtişamını anlatıyordu. Bize ait olmayan bu sanat eserleri artık buranın yeni sahiplerinin, yani Osmanlı'nındı. Saraydan çıktığında ezan sesi duyuyorsun. Viyana'nın sokaklarında ilk kez ezan okunuyordu ve anlıyorsun ki bu ses sadece bir çağrı değil, aynı zamanda yeni bir dönemin başlangıcıydı. Şehrin ruhunun yavaş yavaş değiştiğini tüm benliğinle hissedebiliyorsun. Ardından gökyüzüne bakıp şöyle düşünüyorsun. Viyana artık barış içinde bir Osmanlı şehri oldu. Bu şehir sadece bir yer değil, aynı zamanda yeni bir medeniyetin başlangıç noktasıdır deyip muhteşem bir gurur yaşıyorsun. Evet, Viyana düştü ve kendinizi orada hissettiğiniz gurur dolu bir an yaşadınız. Viyana'nın düşüşü sadece askeri bir zafer değil, Avrupa'nın siyasi dengesini kökten değiştiren bir olay oldu. Peki bu fetih Avrupa'da neleri değiştirirdi? Gelin şimdi Viyana fethinin olası sonuçlarını size anlatayım. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun merkezi olan Viyana'nın kaybı, Habsburg Hanedanı'nın gücünü ciddi şekilde sarsardı. İmparatorluk birliğini ve prestijini yitirir, toprak kayıpları yaşar ve Orta Avrupa'daki etkinliği azalırdı. Artık Habsburglar batıya çekilmek zorunda kalırdı. Aynı zamanda Viyana'nın düşüşü, Kutsal Roma İmparatorluğu'na bağlı diğer Alman prensliklerinde de büyük bir panik yaratırdı. Osmanlı ordusunun Avrupa'nın kalbine bu kadar derinlemesine ilerlemesi birçok prensliği kendi güvenliklerini sorgulamaya iterdi. Bu durum prenslerin Osmanlı'ya karşı ittifaklar kurmasına veya kendi içlerinde çözümler aramasına neden olabilirdi. Ek olarak ise Habsburgların Katolik Kilisesi'ne olan bağlılığı Viyana'nın fethiyle zayıflardı ve bu durum Protestan reformunun daha hızlı ve güçlü bir şekilde yaşanmasına yol açabilirdi. Protestan prensler Katolik otoritesinin zayıflamasını fırsat bilerek Kendi bölgelerinde daha bağımsız hareket etmeye başlar ve dinsel özgürlükleri için daha fazla talepte bulunurlardı. Bu durum Avrupa'daki din savaşlarının seyrini tamamen değiştirebilirdi. Viyana'nın fethiyle birlikte şehrin sadece siyasi kaderi değil, kültürel ve ekonomik dokusu da kökten değişirdi. Artık İstanbul'dan Viyana'ya kadar uzanan geniş bir ticaret yolu kurulmuş olurdu. Bu yol yalnızca malları değil, fikirleri ve yaşam tarzlarını da Helenistik kültür gibi beraberinde götürürdü. Viyana'nın ele geçirilmesi Osmanlı ekonomisini de derinden etkilerdi. Avrupa'nın zenginlikleri yeni ticaret yolları üzerinden doğrudan imparatorluğun kalbine akmaya başlardı. Bu durum Anadolu'daki halkın refahını da arttırırdı. Gümrük gelirleri yükselir, yeni iş sahaları açılırdı. Anadolu'daki üreticiler Avrupa pazarına daha kolay ulaşır, el sanatları ve tarım ürünleri daha geniş kitlelere satılırdı. Bir Kayserili tüccarın malını İstanbul'a götürüp oradan Viyana'ya, hatta daha batıya satması sıradan bir durum haline gelirdi. Bu ekonomik canlılık ise Anadolu'da büyük bir refah dönemi başlatırdı. Evet, olası bazı sonuçları sizinle paylaştım. Peki bir de şu soruya cevap verip videomuzu bitirelim. elli yıl sonra neler yaşanırdı? Sonuçta tarih üzerinden zaman geçince yazılır değil mi? Gelin bir de bu sorunun cevabına bakalım. Viyana'nın düşüşünden elli yıl sonra Avrupa'nın kaderi kökten değişir, siyasi, dini ve askeri sınırlar yeniden çizilirdi. Benim tahminlerime göre iki olası senaryo yaşanırdı. Birinci senaryomuzda Osmanlı Avrupa'da güç odaklı bir yükseliş yaşardı. Şöyle ki, eğer Osmanlı İmparatorluğu Viyana'da kalıcı bir şekilde yerleşebilirse bu zafer büyük bir domino etkisi yaratırdı. Habsburg İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla birlikte Macaristan'ın tamamı Osmanlı hakimiyetine girerdi. Batı yönünde ilerleyiş devam eder ve Protestan Katolik çekişmesinden zayıf düşen Alman prenslikleri hedef alınırdı. Bu durum Osmanlı'nın Bavyera ve Silezya gibi stratejik bölgeleri ele geçirmesine yol açabilirdi. Bununla birlikte sadece siyasi sınırlar değil, dini sınırlar da değişirdi. Viyana'nın güvenli bir üs olmasıyla İslamiyet Tuna Nehri boyunca ilerleyerek Orta Avrupa'da kendine sağlam bir yer edinirdi. Macaristan ve Avusturya'da Müslüman nüfus artar, yeni camiler ve medreseler inşa edilirdi. Bu durum Avrupa'daki din savaşlarının seyrini değiştirir, hatta bazı Alman prensliklerinin Osmanlı ile ittifak kurmasına bile neden olabilirdi. Günümüzde ise dini, siyasi ve teknolojik unsurlar tamamen Müslüman bir ülke olan Osmanlı'nın elinde olabilirdi. İkinci senaryoda ise Avrupa'nın Osmanlı'ya karşı birleşmesi ve dini bir direniş göstermesi olabilirdi. O da şöyle ki, Viyana'nın düşüşü tüm Avrupa'yı birleştirebilirdi. Papalık, İspanya, Fransa ve İngiltere gibi farklı devletler aralarındaki çekişmeleri bir kenara bırakarak Osmanlı'ya karşı büyük bir kutsal ittifak kurabilirlerdi. Bu durumda Viyana, Hristiyan dünyasının intikam simgesi haline gelir ve Avrupalı güçlerin en büyük hedefi olurdu. Osmanlı ordusu uzun süren seferlerin getirdiği lojistik zorluklar ve yerel halkın direnişiyle karşı karşıya kalabilirdi. Bu durum Osmanlı'nın ilerlemesini durdurur, hatta Avrupa'nın kaybettiği toprakları geri vermesine de yol açabilirdi. Eğer bu senaryo gerçekleşseydi, İslamiyet'in Avrupa'daki yayılışı engellenir, hatta Viyana'da kurulan Müslüman yerleşimleri de ortadan kalkabilirdi.
Avrupa bu ortak tehdit sayesinde daha sıkı bir birlik oluşturur ve sonraki yüzyıllarda da gücünü arttırabilirdi. Sonuç olarak bu iki senaryoda da Viyana'nın fethinin sadece bir şehri değil, tüm bir kıtanın kaderini nasıl değiştirebileceğini bize açık bir şekilde gösteriyor. Sizce bu iki olası senaryoda hangi senaryo daha olası? Birinci senaryo mu yoksa ikinci senaryo mu? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Evet, sonuca gelecek olursak, eğer Osmanlılar Viyana'da kalıcı olabilseydi, bu bambaşka bir Avrupa'nın doğuşuna yol açabilirdi. Orta Avrupa'da İslamiyet'in yayılması, yeni kültürel ve ekonomik sentezlerin oluşması ve hatta Avrupa'nın siyasi haritasının yeniden çizilmesi gibi sonuçlar ortaya çıkarabilirdi. Diğer yandan ise Avrupa devletlerinin bu büyük tehdit karşısında birleşmesi ve şehri geri almak için harekete geçmesi de olasıydı. Bu durumda Osmanlı'nın ilerleyişi durdurulur ve belki de Avrupa'dan geri çekilmek zorunda kalabilirdi. Peki sizce Osmanlı Viyana'da kalıcı olabilir miydi? Yorumlarda düşüncelerini benimle paylaş lütfen. Evet, bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir kanal olduğum için her videomu yılmadan, pes etmeden daha iyi yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden beni desteklemen benim için çok önemli. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.